Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi ile son 3 yıldır Eylül ayının ikinci haftasında Birleşmiş Milletler vesilesiyle Sayın Cumhurbaşkanımız Amerika'ya gittiğinde büyük buluşmalar düzenliyoruz. Bize destek oluyoruz. Bu buluşmalarda hem vatandaşlarımız iştirak ediyor, hem tabii Sayın Cumhurbaşkanımız bu program vesilesiyle New York'a gelebiliyor. Diğer şehirlere gidemiyor. Amerika'nın büyüklüğü malum. Vatandaşlarımızın yoğun yaşadığı yerler, New York'un etrafı, New Jersey ve diğer DC ve Boston ve diğer eyaletlerden de olmak üzere hem vatandaşlarımız hem de Müslüman toplumun temsilcileri geliyorlar. Orada güzel bir buluşma oluyor. Sayın Cumhurbaşkanımız tabii sadece Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı sıfatının yanında Müslüman dünyasının toplumların büyük bir kısmı tarafından lideri olarak da kabul ediliyor. Dolayısıyla onun Amerika'ya gelmesi diğer Müslüman toplulukları da çok heyecanlandırıyor. Onunla buluşmak, onunla konuşmak, onun mesajlarını dinlemek. Dolayısıyla biz de son 3 yıldır bu faaliyeti yürütüyoruz. Önce bu birliktelik sağlanıyor bir salonda, sonra da daha dar bir ekiple Müslüman temsilcileriyle bu konular görüşülüyor. Tabii burada biz TASC'ta çok farklı projelerde yürütüyoruz. Yani TASC TV'ye verdiğimiz desteklerden Covid sürecindeki işbirliğimize, Amerika'nın farklı noktalarında vatandaş bilgilendirme seminerlerinden Türkçe eğitimlerine kadar yine diğer derneklerimizle de Amerika'da birçok derneğimize faaliyet yürütüyoruz. Diasporamıza yönelik eğitim ve kültür faaliyetlerini yürütüyoruz. Bu buluşmada da çok önemli görüyoruz. Bu sene bahsettiğiniz gibi Türkiye açıldı. Gerçekten Türkiye'nin yüzünü ağartan her bir vatandaşımızın gurur duyması gereken bir eser ortaya çıktı. Amerika'da, New York'ta, Birleşmiş Milletler'in tam karşısında çok merkezi bir yerde Türkiye'nin arsası, mülkü tamamen kendine ait olan bir binası oldu. Mimarisi son derece güzel bir bina. Bu binada bizler de faaliyet göstereceğiz. Zaten konsolosluğumuz ve diğer ilgili birimlerimiz orada. Hakikaten Türkiye'ye yakışan bir bina oldu. Konferans salonlarıyla, efendime söyleyeyim toplantı salonlarıyla, sergi alanlarıyla. Bundan sonra New York'taki faaliyetlerimizi orada yapacağız. Nitekim belki soracaktınız ama ben bahsedeyim. Türkiye'nin açılışında ben de bu sene oradaydım. Açılışın ilk etkinliğini biz yaptık Emine Hanım'la beraber. Hanımefendi Emine Erdoğan hanımefendi ile iştirakiyle ve Sayın Kültür Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy Bey'in iştirakiyle güzel bir belgesel, Işıl Açan Hanım vardır. Bu konularda gerçekten kendisi Bahçeşehir Üniversitemizin de desteğiyle, Işıl Hanım'ın büyük emekleriyle çok güzel bir belgesel, Ottoman American belgeseli ortaya çıktı. Biz de destek vermekten büyük bir memnuniyet duyduk. Terasta Türkiye'nin açılışını yaptık. Devlet başkanları var vesaire, farklı ülkelerin. Hemen bir yarım saat sonra da bir alt kata indik. Emine Erdoğan hanımefendinin ve bakanımızın katılımıyla belgeselimizin tanıtımını yaptık. Hatta ilk 20-25 dakikalık, 30 dakikalık bölümünde, 3 bölümünden oluşuyor belgesel.
Biz de takip ettik sizleri.
İzledik.
Evet.
Bu belgesele destek olmaktan dolayı da, böyle bir belgeselin içerisinde yer almaktan dolayı da büyük bir memnuniyet duyduk. Yani Türkiye'nin açılışını aslında orada ilk etkinlik olarak biz yapmış olduk.
Böyle bir anı oldu sizler için de.
Burayı çok yoğun kullanmak lazım. Yani Hakikaten eğitim faaliyetleri, kültür faaliyetleriyle New York'taki öğrencilerimiz, kardeşlerimiz, öğrencilerle de ben bir araya geldim yine New York'ta gittiğimde. Orayı mutlaka kullanmalı. Türk günlerinde, Türk kültürüyle alakalı faaliyetlerde 23 Nisan'da, 29 Mayıs'ta, 19 Mayıs'ta düzeltiyorum, 29 Ekim'de milli manevi bayramlarımızda oralarda etkinlikler düzenlenmeli. STK'larımız orayı boş bırakmamalı. Zaten Başkonsolosluğumuz oralarda gerekli her türlü hazırlığı yapıyor. Bu anlamda biz de Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi ile de bu faaliyetleri inşallah yürütmeye devam edeceğiz.
İnşallah.